Bin şu arabaya.
Geç içeri, bağırma.
İstemiyorum dedim ya. İstemiyorum ya.
İçeri.
Bırakın artık peşimi lütfen.
Geç.
Lütfen istemiyorum.
Polis çağır, polis. İşinize bakın lan. Bak işine.
Lütfen istemiyorum.
Geç içeri.
Düş artık yakamdan ya.
Kızım geç içeri.
İstemiyorum.
Bağırıp.
Bin. Bin şu arabaya.
Geç içeri.
Aradım.
Zırlama lan.
Kardeşim bıraksanıza.
Geç.
Lütfen hayır ya.
Bakın siz de işinize. Hop.
Oğlum ben size kızı rahatsız etmeyin demedim mi?
Sen karışma lan.
Bana bak. Hastanedeydik diye tadında bıraktım. Ama şimdi acımam, canınızı yakarım.
Yak ulan. Yakmazsan ta.
Sakın cümlenin devamını getirme. Seçim senin.
Abi. Abi tamam bırak çocuğu.
Bırak.
Gir içeri. Gir.
Hadi hadi.
Bas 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 bas.
İyi misin? Zarar verdiler mi sana?
Yok yok. Sağ ol, sağ ol. Seni de rahatsız ettim. Kusura bakma.
Ya saçmalama. Şimdi böyle de yapma, koy verme kendine.
Benim ne biçim bir ailem var ya. Ne biçim bir ailem var. Bu bana reva mı? Benim gidecek tek bir yerim bile yok. Ben ne yapacağım ya şimdi? Ne edeceğim, ne yapacağım? Nereye gideceğim ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ee, Tanrı misafirine yer var mı Sacide Anacığım?
Aa ne demek? <laughs> Başım gözüm üstüne. Geç kızım buyur buyur buyur.
Sena'nın bu gece kalacak bir yere ihtiyacı var. Tabii aklıma sen geldin. Ya aslında durum şöyle.
Ha, bırak izahat vermeyi de. Geç kızım sen geç. Adın ne senin bakayım?
Sena efendim, size de rahatsızlık verdik, kusura bakmayın.
Aman ne güzelmiş adın. Ne rahatsızlığı yavrum, bana da zaten tek başına otur otur fenalık basmıştı. <clears throat> Sen geç, geç içeri ben geliyorum.
Sacide Ana, vallahi de billahi de yanlış anlama. Yani kız ailesi şiddet uygulamış, yeni çıktı hastaneden. Kimsesi yok. Ne yapayım ya, sokakta mı bıraksaydım?
Tamam, iyi etmişsin.
Ha, ama şimdi benim karargaha gitmem lazım. Sen bizim Ömer'le durumu çaktırmıyorsun.
Ay üstüme iyilik sağlık. Oğlum ben Aslan'ın annesiyim. Demem bir şey, merak etme.
Sena, e, benim şimdi gitmem gerekiyor. Sen bu gece Sacide annenin yanında kal. Bir şeye ihtiyacın olursa haberleşiriz.
Tamam Korkut, çok sağ ol.
Hadi hadi biraz evvel işine gücüne dön sen.
Tamam be.
Senacığım, burada kendi evindeymiş gibi rahat edeceksin. Hiç tasalanma, rahat ol. Neye ihtiyacın varsa da bana söyle, olur mu?
Korkut da siz de çok iyi insanlarsınız. Ben alışık değilim böylesine. Çok sağ olun.
Sen şimdi açsındır. Ben bir şeyler hazırlayayım, beraber atıştırırız, olur mu?